Ee, buraya geliş amacımız, e, belki kiminiz biliyordur, kiminiz bilmiyordur. yedi on dört Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası dolayısıyla buradayız. Yani biz şöyle genelliyoruz. Fiziksel, zihinsel bir rahatsızlıktan dolayı hareketlerini, işlevini, bazı duyu organlarını kullanamayan kişilere bu şekilde söylüyoruz. Peki hiç etrafınızda engelli bir arkadaşınız, engelli bir yakınınız var mı? Var. Bizim aslında buradaki tam da amacımız bu. Yani biz hepimiz bir engelli adayız. Kendinizi onların yerine koyduğunuzda yaşamınızı nasıl sürdürebildiğinizi görmeniz için buradayız.
Veriyorum. Aynı zamanda görme engelliler için e, bilgisayar dersleri veriyorum. Şimdi dediğim gibi yedi on dört e, arası, yedi on dört Ocak arası Beyaz Baston Haftası. E, genelde yüzde seksenin üzerinde, yüzde yetmişin üzerinde e, dediğimiz engeli olan görme engelliler gençler elimde tuttuğum beyaz bastonla e, yürüyor. Yani sadece görenlerin, sadece sağlıklı olanların, sadece e, vücudunda herhangi bir e, engeli olmayan insanların değil, özgürlük bütün insanların hakkı. Kendim e, sınıfıma gelip öğrencilerime dersimi verip, bütün işlerimi kendim halledip, e, ondan sonra kendim yine e, beyaz bastonumu kullanarak e, cebimdeki işte telefondaki uygulama sayesinde gelen otobüsleri, e, hangi otobüse bineceksem ona e, geldiği zaman kartımı kaldırıp onu durdurup ondan sonra o otobüse binip geri evime gitmek. Tuttuk gençler. Evet, bastonumuz. Şimdi bu bastonumuzun ucunda bir tekerlek var gençler, görüyorsunuz. Bu tekerlek de sağa sola e, kaysın ve buradaki e, efendim söyleyeyim, önümüzde engel var mı yok mu? Mesela buraya geldik. E, merdiven olduğunu hissediyor. Yani bu daha mı iyi? Evet. Evet, yine merdivene geldik ve burada duruyoruz. Ama çok işte normal boyda buradan tutuyor gençler, buradan tutuyor. Öndeki bakın yürüyor, yürüyor, yürü yürü yürü.
Ayağının altında hisset. Ayağının altında sarı sarı hisset. Hisset, hissetmeye devam et. Hissetmeye bak. Evet. Evet, devam et, devam et. Devam et. Biraz daha devam et. Evet, az kaldı. Şimdi bak mesela bak buraya bakıyorsun, burada var. Burada bir şey yok. Bastonla gezdireceksin. Bak bastonla gezdirdiğin zaman tırtıklıyla bu tarafa doğru bu tarafa döneceksin. Yavaş ilerleyeceksin mesela. Ayağının altında hisset, yürüyebilirsin. Hem ayağınla hem hisset hem bastonla.
Bugün bu okulumuzda bir farkındalık etkinliği yaptık. Hem farkındalık hem empati etkinliği yaptık. Öğrencilerimize görme engellileri işte nasıl yardımcı olacakları, beyaz bastonlu biri gördüğü zaman nasıl davranmaları gerektiği ve onların neler hissettiklerini bir farkındalık empati çalışması yaptık. Gerçekten olumlu tepkiler aldık öğrencilerden. Hepsi denedi parkuru. Güzel bir etkinlik oldu. Öğrenciler de çok mutlu oldular bu etkinlikten.
Bütün insanların e, empati yaparak öncelikle bir denemesi lazım. Çünkü sadece engelli dediğimizde onlara engel olmamamız lazım. Ben neler hissettim? E, maskeyi takınca gerçekten hiçbir şey göremedim. Karanlık bir e, boşlukta gibiydim ve onların yaşadığı zorluğu birebir hissettim. Her ne kadar parkuru kısa bir parkur da olsa ezberlemeye çalışsam da şu kısacık parkurda bile e, önümü ve yönümü görmekte çok zorlandım. E, burada yapmamız gereken sanırım şu, bütün engelli arkadaşlarımızın engellerini ortadan kaldırmamız lazım. Aslında biz hepimiz engelli adayı olduğuna göre yaşam koşullarımızı da mevcut e, trafik akışını da kaldırımlarımızı da yollarımızı da ona göre dizayn edip sadece normal insanların yaşadığı değil, engelli insanların da yaşayabileceği seviyeye getirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Üniversitede gözlerimi kaybettim, doğrudur. Daha sonra tabii eğitimini aldık. Eğitimini aldıktan sonra da kendim gibi sonradan veya doğuştan gözlerini kaybeden fakat bu işin eğitimini almamış bireylere işte eğitimini vermek için çalışmalara başladık. Zaten alanım da bu, öğretmenim ve görme engelliler alanında öğretmenim. Yeterince görme engellilere ulaşamadığımızı düşünüyorum. Bu manada bu tür etkinliklere katılmayı tercih ediyoruz. Bu kardeşlerimiz mutlaka sosyal hayatta, toplumsal hayatta bir görme engelliyle karşılaşabiliyorlar. E, Beyaz baston kullanan birini görebiliyorlar. E, Bu manada mutlaka yardımcı olmaları gereken birileri var. Ama nasıl yardım edeceklerini, doğru yardım nasıl edilir, bunun eğitimini vermeye çalıştık. Mutlaka e, faydalı oldu. Daha önce de bu tür seminerleri yaptık ve e, yıllar sonra dahi bu tür etkinlikleri unutmadıklarını e, gençlerin gördük.
Ee, hani gerçekten e, zor bir yaşantıları var. Ben olsam e, yapamazdım yani, böyle düşünüyorum. Hani mesela önce her şeyi görüp sonradan hiçbir şey görmemek, sadece bir siyah olması çok kötü bir duygu. Parkurda yürürken E, hissedebiliyorsun ama hani görmedikten sonra bir anlamının da olmadığını anlıyorsun.
Yani çok zorlandım. Kendimi karanlık bir boşlukta gibi hissettim. Ve o an hiçbir şey düşünemiyorsun, yapamıyorsun. Bu da yani kötü hissettiriyor biraz insana. Tuhaf bir his benim için. Çok zorlayıcıydı, bayağı zorlayıcıydı. Küçük bir parkur olmasına rağmen yapamadım. Bir de önce görüp sonra görmemek zaten daha bir kötü oluyor.
Yani görmemek çok zor. Ba- Birçok şeyden mahrum kalıyorsun. Ve yani gerçekten yardımcı olmak lazım görmeyenlere ve genel olarak engellilere. Yani o bantı taktığın an bütün dünya simsiyah, hiçbir şey görmüyorsun. Hiçbir şeyin zevki yok. Hiçbir şeye anlam veremiyorsun.